Yani ben de sonuçta
Bir seyircimiz soruyor.
Bu söyleniyor ama.
Hünkar İskelesi, Hünkar İskelesi rezaleti kime aittir diyor.
yalancısıymış o zaman.
Anlaşmayı mı soruyor? Neyi soruyor?
Herhalde.
Abi orada zaten o kadar.
Mahmut diyor. Mahmut.
Mete Bey soruyor, Mete Yıldırım.
Hayır, Hünkar İskelesi'nde Ruslarla anlaşma yapılıyor ve Ruslar Sultan Mahmud'un, evet.
Tabii ki Sultan Mahmut demek istiyorlar, anlamadın mı? Mora beceriksizliği devamındaki trajediler.
Ama ha şeyi yapıyor.
Lütfen demişler yani.
Ama artık yani o kadar ordu vesaire o kadar çok şey kaybedilmiş ki.
Hayır, Hünkar, İs Hünkar İskelesi'ne gitmesine gerek yok.
Ne?
Kavalalı meselesi var. Valisine mağlup oluyordu. Yani oradaki mesele şu. İkinci Mahmud'dan önce devlet İstanbul'un dışına söz geçiremez bir halde. Tepedelen'in ayrı bir dert vesaire ayrı bir dert. Kavala'nın dışında bütün ayan dediğimiz mahalli ileri gelenlerin hepsini merkeze bağlamıştır ki Sultan Mahmud. Kavalalı'yla baş edememiştir.
Sonra da zaten isyanlar başlıyor.
Ee, o yüzden e, ama üçüncü Selim döneminde devlet aslında bitmiş.
Sırplar.
İngiliz donanması gelmiş İstanbul'un önüne on altı gemi demirlemiş, kimse sesini çıkaramamış. Eğer ikinci Mahmut döneminde devlet kendisini bir revizyondan geçirmeseydi bin dokuz yüz yirmi ikiye kadar devam etmezdi. Yani ikinci Mahmut başarısızlıklar olduğu kadar bu başarısı da vardır. Yani devletin kendisini yenilemesi sayesinde
Şimdi Allah aşkına sevgili seyirciler,
bir asır daha devam etmiştir.
olaylarda rezillik sıralaması mı yapacağız? Bir seyircimiz de geçti, ismini söyleyecektim. Ee, Hünkar İskelesi değil, asıl rezillik, rezillik Kavalalı'dır diyor.
Kavala zaten onu söyledi. Onu sen, senin için yapıyorlar ama neden biliyor musun?
Yani rezillik sırası olmaz. Ha?
Sen sayıyorsun ya Sultan Abdülhamit döneminde Tunus gitti, Mısır gitti bilmem ne. Sana laf atıyorlar. Oradaki şey o. Ay, ama şunu söylemek lazım. Yani üçüncü Selim döneminde aslında devlet bitmiş.
Haftaya Kenize Murat gelince iyi bir Abdülhamit sohbeti yaparız.
Hmm.
Hiç kimse de sevgili seyirciler laf etmesin. Dayısı. Kenize'nin büyük dayısı.
Ama beşinci Murat'ın.
Ne dayısı? Amcası pardon. Amca. Büyük amca. Amca.
Kendisi Murat Abdülhamit'in aleyhine konuşması normal.
E, niye?
E, dedesini tahttan uzaklaştırıyor. Bir daha da getirtmiyor. beşinci Murat'ın torunu değil mi?
Kenize Murat duygusal birisi değildir. Önemli bir gazetecidir ve çok ciddi bir yazardır. on yedi milyon sattı romanı, sen de konuşuyorsun.
Olabilir.
on yedi milyon bu şey. De la part de la princesse morte.
Saraydan sürgüne.
Evet, Fransa'da.
Ölmüş prenses saraydan sürgüne diye.
Türkiye'de ne kadar sattı? Bilinmiyor.
Türkiye, Türkiye çevirisi nasıl sizce?
Sonraki tercümeyi bilmiyorum. Bir daha çevirdiler. Fakat şeyin tercümesi inanılmaz güzeldi.
İlk tercüme.
İlk tercüme. İkinciyi okumadım. Niye değiştirildi onu da bilmiyorum. Fakat ilk tercüme şeyin de bizim. Ya, rahmetli. Aa.
Felsefeci.
Hayır ne felsefesi oğlum Fransız? Ercüment Ekrem'in kızı. Esin Hanım rahmetli. Esin Talu tercümesidir.
Hmm.
Murat'ın annesi. Hmm. Murat Çelikkan'ın. Esin Hanım tercümesidir ki yani Esin Hanım'ın Fransızca Esin Hanım ve bir iki kişiyle Türkiye'de bitmiştir maalesef.